Herkese tekrar selamlar dostlar. Uyumadan önce biraz balıkçılığa bırakmıştım. Biraz görev yaptım vesaire dedim. Vakit bulabildiğim sürece görev yaptım. Onun dışında e, bir ex kasmadık. üç beş tane görev yaptım. yüzde elli iki yetmiş biriz. Devam edeceğiz. Balıkçılığı da şöyle göstereyim size. Hemen mesleklerden. Şöyle neredeyse beş level olacak. Yaklaşık bir sekiz on saat gibi balıkçılık yaptım. Çok çıkan bir şey yok. Yani paraya değer bir şey yok açıkçası. Baktım bunlara. Bunlar çok para etmiyor. Aşçılıkta kullanılabilir büyük bir ihtimal malzemeler. Bunları da bu şekilde devam edeceğiz. Bu bölümde elimden geldiği kadar görevlerle eks kasmaya çalışacağım ki altmış üç olmamız lazım artık birkaç güne. altmış üç olduktan sonra da grup ve solo dungeonlarımıza gireceğiz. İyi seyirler. Evet, buradan tamamlamadığımız görevler vardı. Tamamla. Bunları alalım. yedi dex veren küpeler var. Tamamlayalım. Görevleri alalım. Biraz da pot verdi. elli üç level olduk. Güzel. elli iki level'da Hunter Bow görevi var. Bu alabileceğimiz en iyi bow sanırım. Oyundaki şey olarak, görev olarak doksan iki A P gayet yeterli. Ya da Assassin Dagger'lar veriyor. altmış dört atak. Bunları da tamamlayacağız. Şimdi görevleri yapmaya gidelim. Evet dostlar, biraz level kastık. elli altı olduk. Çarımızı da şöyle balığa bıraktık. Şöyle de göstereyim. altı level oldu. Şu anda kastığı herhangi bir şey para etmiyor. on level olduğunda umarım buradan ufak bir gelirimiz olur. Bunu kasabildiğim kadar kasmayı düşünüyorum. Sonrasında bakalım biraz level kasalım. altmış üç olduktan sonra zaten büyük bir ihtimal dungeon ve buradaki mesleklere yöneleceğim. Şimdilik bu kadar. Evet dostlar, görevlerle atmış olduk. Şöyle dungeonlarımızı da tamamladık. Çok bir şey atmadı. Pot vesaire, full plate, heavy plate falan attı. Bu kadar. Biraz görevimiz kaldı. altmış olduk. altmış üçe doğru yavaş yavaş. Dediğim gibi görevleri de tamamladığımda altmış üç level olacağım. Ondan sonra da grup zindanımız açılacak inşallah. Evet dostlar, sonunda altmış level olduk. Böyle setimizi yaptık elit. Dışında çer çöp vardı. Bunları satacağım şimdi. üç buçuk M buradan geliyor. altı M. iki M'lik de şey de var. yedi sekiz M gibi bir paramız olacak. Bakalım hayırlısı. Bunları böyle koydum. Çer çöpü olmadı, kırdırırız. Duruma göre. Şimdi kalsın bunlar pazarda. Duruma göre değerlendiririz. Bir bilgi paylaşırız. Evet dostlar, bugün de biraz balık yaptık. Şöyle göstereyim, çok fazla kasılmamışız. Meslekler kısmına geldiğimizde şu şekilde yedi level'a doğru gidiyoruz. Bugün içinde biraz farm yapmaya çalışacağım. Biraz da paramız oldu. Dün satış yaptık bayağı. altı milyon. Şöyle bakalım, ticarette Auction House'umuzda üç tane şeyimiz vardı. Scroll bir şey bakalım. Tamam, bunlar da satılmış. Milyon kadar para gelmiş. Hemen hemen iki milyon kadar. Bu parayı da üzerimize alalım. sekiz milyon bir paramız oldu. Şimdi bugünkü farmda elimize bir tane ee, Sweet Shooter galiba.
E, Swift Sutur almamız lazım. yedi sekiz M falan. Buna bir işlem yaparız. Bir tane ok alırız yedek olarak. Güzel olur. O da doksan dokuz atak. Bakarız duruma göre. Hatta bakalım şuradan mağazadan. sekiz Y altmış üç M kaç atakmış? yüz sekiz atak. yedisine bakacağız. Takılardan da almamız lazım. Ne veriyormuş? M P, H P, R vesaire. Bunlara bir altmış M gider herhalde takılara. sekizi varmış. Mesela. Kolye gerçi. Bunlara bakalım. altı altı buçuk M. Oka bakalım. sekiz dokuz yüze koymuşlar. Böyle yaptığımızda en düşüğü sekiz dokuz yüz. Ee, on milyona var. Biraz fiyatları artmış. Bundan almayı düşünüyorum ya da paramı biriktireceğim. Daha güzel bir şey almayı deneyeceğim. Bakalım duruma göre işlem yaparız. Ringler de on falanmış. altı yedi M. Bu Sweetness setten alacağım. Ee, artı bir tane de ok alayım diyorum elime. Ama duruma göre değer mi bilmiyorum. doksan dokuz apı, değer hasarı altmış dört. Bundan alabiliriz. Şimdi ben biraz farm yapacağım. Onun videosunda belki ayrı düzenlerim duruma göre. Paramızı böyle ilerletmeye çalışacağız. Zindanları falan da atarız. Gorgon farm yapacağız Row asistanımızda. Ayarlarımız bu şekilde. Ben ayarları yaparken biraz asistanı kullandım. Toplamda elli üç dakika bir süre var. Bakalım, bu ayarlara tam alışık olmadığım için biraz sıkıntı yaşıyorum. İleride bu şekilde verdik. Umarım bir hata olmaz. iki yüz tane e, cam potumuz, yüz tane mana potumuz var. Bu şekilde bir elli elli üç dakika kasacağız. Dropları göreceğiz hep beraber. Evet dostlar, hemen hemen üzerimiz doldu. Şöyle göstereyim, on beş dakikamız kaldı. Şöyle hemen R P'mizi yapalım. Eşyaları satmayacağım. Elimizde kalsınlar. En sonunda bir değerlendirme yaparız. Pot olarak güzel mana potlarını hiç kullanmadık hemen hemen. Güzel mana potu düşmüş. iki yüz tane vardı. on bir tane oradan düşmüş. yüz kırk, yüz elli iki tane de mana potu var üzerimizde. Şimdi şunları şöyle kaldıralım. Bankanın ikinci günü. bir, iki, üç, dört, beş tane roş düşmüş. Onun dışında bir, iki, üç, üç tane heavy plate varıyor. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de press. Onun dışında iki tane mega düşmüş. Bir tane şu Mooncleaver'dan. Ayrıca iki tane golden ring düşmüş. Bunları da koyalım buraya. Onun dışında yüz altmış beş K paramız var. Şöyle bakalım R P R'sini yapmışız. R P R'ye çok bir şey almamış. Şöyle hemen yine ışınlanalım slotu, bir on beş dakika daha duralım. Bakalım neler çıkacak. Sonunda bir hesap yaparız. Adar'a geçelim. Slotumuzu devam edelim. Evet dostlar, farmın sonuna geldik. Şöyle itemleri de ayarladım. Size söyleyeceğim birkaç notumu aldım. Pot olarak şöyle, normalde bizim başladığımızda iki yüz tane potum vardı. Şu anda toplamda slotla düşenlerle yüz otuz üç tane potumuz var. altmış yedi tane pot kullanmışız. Yani iki yüz altmış dört K gibi bir masrafımız var. Bunun dışında mana potumuz yüz taneydi. yüz on üç tane, yani on üç tane de pot kasmışız. Yani bunun ortalaması doksan K gibi bir şey. Bunun dışında e, adrenalinimiz vardı. Adrenalinden de yirmi beş tane vardı. dokuz tane kalmış. Toplamda da on altı tane adrenalin kullanmış. Yani toplamda hemen hemen iki yüz altmış dört K bir masrafımız var. Onun dışında e, Coin artı potlarla yüz on yedide coin'imiz var. Coin artı potlarla toplamda hani iki yüz seksen iki, bir yirmi beş K'sını çıkartın. yüz doksan iki K coins vardı. Çünkü yirmi beş K ile başlamıştık. iki yüz seksen iki adrenalin potu motu çıkardığımızda hemen hemen karşılıyor. Onun dışında neler düşmüş? yedi tane Roche full plate düşmüş. Ben bunları geceden üç yüz K'dan satmıştım. Hani buraya iki milyon yüz falan diyebiliriz. Onun dışında Warrior beş tane çıkmış. Yani bunlar da iki yüz K'dan bir M de burası diyebilirim. Fazla fazla hesaplıyorum. Tabii on bir tane fazla fazla da olabilir, düşük de olabilir ama ben bu fiyatları sattım gece. Yani üç yüz K'dan Roche'ları sattım. iki yüz K'dan Warrior'ları sattım. Böyle göstereyim. Presler bayağı bir elimde kaldı hatta biriktirdiğim daha öncesinde Roche falan var. Presler satılır mı bilmiyorum ama bunlar hani yüz K yüz elli K dedim. Yani toplamda bir altı yüz elli presler dediğimde. Bir tane de mageler var. Tabii bunlar para etmeyebilir. Kırdırıp sadece şey de yapabiliriz. Ee, neydi o? Bu en çok dediğim rare armor şartlardan da yapabiliriz. Weapon'u da var. Bunlar toplamda otuz K. Yani bunun parçasından iki tane falan düşürdüğünüzü hesaplayın. Şunları hiç saymayın. Ee, toplamda bunlarla şunları saydığımızda üç M'lik kar var gibi gözüküyor. Tabii daha düşük de olabilir. Kılar var. Bunlar ortalama yüz yüz elli K'dan dört yüz elli K'da bu. Onun dışında bir tane resist var. Ya yüz K'dan falan koymuşlar. Gider mi gitmez tam bilmiyorum. Şöyle bir tane Moon Cleaver'ımız var. Bunu da kıralım. Tam da bakalım kaç tane verecek? İki tane verdi. Güzel. Hemen bakalım buradan. Rare Weapon dediğimizde otuz dokuz kırk K'ya satıyorlar bunu. seksen K'da bu. Yani şeylerde kırabiliriz. Armor, Rare Armor dediğimizde bunların tanesi de bir K'ya falan koymuşlar. Düşük aslında. Yani bunlar para etmiyor. Yani yüz K'dan veya satış fiyatına bakalım. Restleri falan satalım. Olmadı. Para etmiyorsa eğer. Bir satış fiyatına bakalım hemen buradan. Sat dediğimizde ne kadar bir kar verecek? Toplamda hemen hemen iki yüz K veriyor. Yani üç milyon üç buçuk M gibi bir para kastık düşüncesindeyim bu restleri hiç hesaba katmazsak. Ama benim pazarım boş kalmasın diye, e, gecelere koyuyorum bunları. Belki satılır belki satılmaz ama bunların üç yüz K'dan satıldığını çok rahat söyleyebilirim. Toplamda üç M'lik bir karımız oldu bir saat içinde diyebilirim. E, farklı droplar da olabilir. Ne kalmış? Şansınıza bağlı olarak. Dediğim gibi ben ortalamasının saatte üç M getirdiğini düşünüyorum ki bunları yapmanız gerekiyor tabii ki. Bu şekilde e, bunları hiç hesaba katmazsak üç M'lik bir karımız var saat. İyi mi? Yani idare eder diye düşünüyorum. E, boş kalmaktan iyidir saatte üç M pot parası kasmış olduk. Dostlar günlük farmımızdan sonra ben yine okçuya döndüm. Şimdi buradan hemen macera deyip zindanlarımızı atalım. İki tane solo zindanımız var. Böyle başla dedikten sonra bekleyelim. Zindanımıza girelim. Bir drop olursa ben size bildireceğim. Boss'u kestik. Bir tane Epic S C, bir tane de Stun Shard aldık. Hadi fiyatını bilmiyorum ama bakarız sonrasında. İkinci dungeon'ı da bitirdik. Bir tane Epic, bir tane Stun Shard, bir tane de Necromancer attı.
Ben yakında para kas devam edebilirim. Ben farklı bir slotta farm yapmaya çalışayım ya da duruma göre pazar kurarım. Ben şu itemin fiyatına da bakalım çıkmışken. Unshard. Bir eme koymuşlar. Bir eme satılıyor. Artı sekizi dört yüz elli yapmış. seksen sekiz atak. Bir M fiyatı var. Güzel, fena değil. Hemen hemen iki M gibi bir para kasmış olduk. Necromancer staff'a bakmadım. Para edeceğini düşünmüyorum ama bir bakalım ona da. Böyle yazalım. Para etmiyor. altmış beş K falan yazmışlar. Yani çöp. Ben şimdi biraz farm atmaya çalışayım ya da bir iki görev yapayım. Yine görüşmek üzere. Son olarak da şöyle pazarımızı kuruyoruz. Bugün kastığımız beş M gibi bir para olacak. Bu F P'leri sattığımız zaman. Yine çerden çöpten para kasmaya çalıştık. Bakalım. E, drop olursa da güzel olur. Bu videodan şimdilik bu kadar. Destek için kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.